Bir adam çöp kutusunda bir kutu buldu. Açtığında içinde sadece güneş gözlüğü buldu. Tamamen hayal kırıklığına uğradı. Bir çift alıp tüm kutuyu çöpe attı. Bu küçük hareketin hayatını sonsuza dek değiştireceğini hiç tahmin etmemişti. Gözlüğünü takar takmaz garip bir manzarayla karşılaştı. Takım elbiseli bir adam canavara dönüşmüştü. Ama gözlüğü çıkarır çıkarmaz normal bir insana dönüşüyordu. Bu Jack'i şaşırttı. Hemen gözlüğünü tekrar taktı ve etrafına bakındı. Jack dehşete kapılmıştı. Tüm şehir artık siyah beyazdı. Binalardaki tabelalarda garip sloganlar vardı. Banknotlar artık üzerlerine gizemli kelimeler yazılmış kağıt parçalarıydı. Kitapçıdaki tüm kitaplar bile değişmişti. Jack bir kitap aldı ve içinde sadece zihin kontrolüyle ilgili garip cümleler olduğunu gördü. Ama gözlüğünü çıkarır çıkarmaz her şey normale döndü. Bu onu tamamen şok etti. Sokaklarda amaçsızca dolaşırken daha fazla canavar gördü. Garip olan şey tüm canavarların çok zengin ve medeni insanlar olmasıydı. Sonra Jack televizyonda başkanı gördü ve o da bir canavardı. Tam o sırada paltolu bir kadın ona çarptı ve Jack onun da bir canavar olduğunu anladı. Jack öfkeyle kadına bağırdı. Kadın şok olmuştu. Jack'in gerçek kimliğini görmesini beklemiyordu. Canavar kadın hemen saatine bastı ve arkadaşlarını çağırdı. Bir sonraki anda süpermarketteki tüm canavarlar Jack'e doğru hareket etmeye başladı. Jack tehlikeyi sezdi, tuhaf sözler söyledi ve dışarı koştu. Ama bilmiyordu ki artık dünyanın dört bir yanından canavarlar onu izliyordu. Kısa bir süre sonra bir polis memuru ona seslendi. Jack gözlüklerinin ardından ona bakarken kalbi durdu. O polis memuru da bir canavardı.